Hem de kampanya hesabını askıya aldı.
Sosyal medya platformu Twitter, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın kişisel hesabını kalıcı olarak askıya aldı. Hesabın askıya alınmasından sonra Twitter'dan açıklama yapıldı. Trump'ın hesabından paylaştığı son mesajları ve bağlamlarını yakından inceledikten sonra şiddeti daha fazla kışkırtma riskinden dolayı bu hesabı kalıcı olarak askıya aldık ifadesi kullanıldı. Liderlerin hesaplarının platformun kurallarından daha üstün olmadığı savunuldu. Twitter'ın şiddeti yaymak için kullanılamayacağı ileri sürüldü. Trump ise Twitter'a cevabı başkanlık hesabından verdi. Twitter'ı komplo düzenlemek ve kendisini susturmakla suçladı. Yakın gelecekte kendi platformumuzu oluşturma imkanlarına bakacağım değerlendirmesinde bulundu.
Future, and I'm not surprised to hear that. I think it's going to be much higher.
Twitter, Trump'ın başkanlık hesabından yaptığı bu paylaşımları da kısa süre sonra sildi ve yeni paylaşım yapmasını engelledi. Twitter, Trump'ın seçim kampanya ekibi tarafından kullanılan ve 2,5 milyona yakın takipçisi olan hesabını da askıya aldı. Twitter, kongre baskınının ardından Trump'ın hesabını 12 saatliğine askıya almış ve şiddete teşvik eden paylaşımların sürmesi durumunda hesabın kapatılacağını duyurmuştu. Facebook ve Instagram'da Trump'ın hesabına getirilen erişim engelini 20 Ocak'a kadar uzatmıştı.